Şimdi 5 tane neden var. Ondan sonra eğitime geçeceğim. Benim bu süreç içerisinde 50 bin girişimciyle falan herhalde bir mesaim olmuştur. Etkinlikler, toplantılar, büyük kitlelere hitap etmek, birebir görüştüğüm insan sayısı, dijitalde dünya kadar vermiş olduğum eğitim sayısı falan vesaire. Bazı tespitlerim var. Bu tespitleri kendinize hemen bence not almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bunlar herkeste ortak özellik. Başarılı olan da başarılı olamayanı ayıran. 5 neden. Net olmamak, kararsız davranmak. Biraz önce söylediğim işte size içinizi rahat ettirmek istedim. Doğru iş mi e-ticaret, stok ticaret? Çok doğru iş. Bununla ilgili bir kere çok doğru karar verdiğinizi kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bu şekilde bu inancı sağlamanız gerekiyor. 2, şüpheci yaklaşım. Acaba ben bunu yapsam olur mu? Bir denesem kazanabilir miyim? Kazanabilir miyim diyen insan kazanamaz. Kazanacağım, yapacağım. Yani buradaki zaten örnekler var. Bunlar ortaya konmuş. Bunların benden ne fazlası var? Anlatabiliyor muyum? Yani düz mantıkla anlatacağım dedim ya. Bu kadar basit. Kazanabilir miyim? Kazanacağım. Bu kadar basit. Anlatabiliyor muyum? Kesinlikle şüpheci yaklaşıma yer yok arkadaşlar. Şüpheci yaklaşırsanız bir şey, o özgüveni sağlayamazsınız. Özgüveni sağlayamadığınız için de devamlı bir geri vites yapma durumunuz olur. Sabırsız davranmak. Yani bir mucize beklemek. Ve insanlar bu mucizeyi beklediği için ben görüyorum özellikle normal girişimcilik işlerinde uğraşanları o firmadan o firmaya, o işten o işe, o işten o işe falan geçiyor. Hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi kendi işinizi kurdunuz. Bakın mağazan olsun falan değil bizden aldığınız iş. Eminim bunu herhalde herkes yaptığım toplantılarda falan anlatabilmişimdir, anlamıştır. Burada kendi işinizi kuruyorsunuz. Biz size altyapı veriyoruz, eğitim desteği veriyoruz. Ama herkes günün sonunda kendine çalışıyor. Yani kendi markasını büyütüyor. Burada hiçbiriniz başka kimseye çalışmıyor arkadaşlar. Onun için çok iyi iş sahiplenmeniz lazım. Bir eğitimde söylemiştim. Ali Bey işte ne kadar şey yaparım, gelir elde ederim falan. Şu maaşlı işine verdiğin değeri buraya verdiğin gün emin ol çok daha fazlasını kazanırsın diye o zaman da bahsetmiştim. Ve sabırsız davranmayacaksın. Mucize. Bu iş bir mucize arkadaşlar. Ama bir günde mucize değil. Ne yapıyorsunuz? Kademe kademe, kademe kademe, kademe kademe. Bugün işte bayilik kısmı geldiğinde de anlatırım. Geçen sene bu zamanlar bayilik gelirleriyle ilgili 5000 TL'leri falan gören arkadaşımız artık bu aylar yani bir seneyi devirme aşamasında 40.000 TL, aylık 40.000 TL'lere çıktı. Mesela bugün itibariyle bakıyorum ayın daha 4'ü 5'i 12.000 TL olmuş geliri. Sonuçta takip ediyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar daha 3-4 günlük gelirden bahsediyorum. Artık bu sistemi oturtmuş olan arkadaşlarımız var. Sabırsız davranmayacaksın. Bu iş bir mucize ama kademe kademe ilerlediğini bileceksin. Planına sadık kalmak. Yani hemen oradan oraya karar değiştirmek. Birazdan size bir yöntem anlatacağım. Bir yol haritası çizeceğim ve bu yol haritası da siz kendinize uygun olanı seçeceksiniz. Ben sadece bir örnek yapacağım. Ama bu kararları aldığınız andan itibaren sizin bir rutininiz olması lazım.
Ve hiç kimseyi duymadan, hiç kimseyi aldırış etmeden kulaklarınızı tıkayarak bu rutini uygulamanızı istiyorum. Ve bu rutini uyguladığınızda emin olun nasıl bir gelişim göstereceğinizi kendiniz bile inanamayacaksınız. Planınıza sadık kalacaksınız. Kalmayan gidiyor. Kendini geliştirmemek ve yatırımı masraf olarak görmek. Yani direkt bu konularla ilgili herhangi bir fırsat doğduğunda arkadaşlar öyle 3'e 5'e falan vesaire, tabii ki herkes kendi ekonomisine göre falan yapacak ama kendinizi geliştirmekle ilgili hiçbir şeyden geri kalmayın. Benim size tavsiyem bu. Bu 5 noktayı birleştirdiğinizde inanılmaz bir değişim yaşıyorsunuz ve bu değişimin sonucunda çok farklı noktalara gidecek bir hem finansal hem mekansal hem de zamansal açıdan çok ciddi bir özgürlük kazanıyorsunuz.